bin dokuz yüz otuzlar zaten başlı başına rejimin yapısı açısından önemli bir dönem. Bu döneme bakmadan kadro hareketini ve neden başarısız olduğunu anlamak kanımca pek mümkün değil.
Yaban romanı Türk edebiyatı tarihi açısından değerlendirildiğinde hep bir köylü, aydın, halk, aydın arasındaki uçurum, çatışma olarak değerlendiriliyor. Ben biraz köy sosyolojisi açısından düşündüm bu romanı. Çünkü bence köyün sosyolojisine dair yaptığı analizler oldukça yerinde. Köylülerde bir ulus bilinci yok. Ulus bilinci olmayınca neden Kurtuluş Savaşı'na gideceksiniz? Neden ülkeniz için çarpışacaksınız? Filmde de o sahneyi güzel çekmişler. İşte diyor Türkler diyor savaştan geri durmaz gibi bir şey söylüyor orada Ahmet Celal. O da diyor ki biz diyor İslamlıyız diyor. Türk değiliz. Türk dediklerin Haymana'dadır. <laughs> Orada yaşarlar diyor. Yani bir Türk olma, dolayısıyla bir ulus olma bilinci tabii ki hala yok.
Şimdi Yaban romanı kabul edelim ki Türk edebiyat tarihinin en tartışmalı eserlerinden biri. Romanı ideolojik anlamda istediğiniz yerden tutabiliyorsunuz. Yani bardak hem yarı yarıya dolu hem yarı yarıya boş. İdeolojik meşrebinize göre yorumlayabiliyorsunuz. Yani ne diyebiliriz? Halktan kopuk elit eleştirisi olarak da görebiliriz. Buna elbette metin de hatırı sayılır katkılar sunuyor. Şimdi Cumhuriyet dönemi köy romanlarının öncüsü olarak kabul ediliyor. Şimdi evet, Birinci Dünya Savaşı, milli mücadele, Anadolu'nun ücra köyünde geçen bir hikaye, adı belirtilmeyen isimsiz bir Anadolu köyü. Bu anonimlik bir tür genelleme kolaylığı da sağlıyor tabii. Tüm Anadolu'yu temsil eden bir mikrokozmos yaratıyor Yakup Kadri. Savaşın travmalarından uzaklaşmak ve Anadolu halkı ile bütünleşmek umuduyla köye gelen bir kahramanımız var. Ancak köylülerin milli mücadeleye ilgisizliği, kendi çıkarlarını ön planda tutmaları Ahmet Celal'i derinden etkiliyor. Önce bu bir şaşkınlık nasıl olabilir? Sonra öfke, ardından öfke yerini nefrete, sonunda da bir tür tiksintiye artık bırakıyor.
Yaban'da eleştirilere cevap olarak ki sonraki bas, baskılarının ön sözünde de Yakup Kadri belirtiyor. Orada köylünün bu durumunun köylüden istediklerini alamamasının yeni Cumhuriyet'in Kurtuluş Savaşı döneminde o kurtuluş mücadelesini yeterince benimsememelerinin sebebinin de yine aydındaki bir sorumluluktan da kaynaklandığını. Çünkü aydınların o köye ulaşamayıp onlara yeterli bilinci aşılayamadığına dair de belli bölümleri var ki eleştirilere karşı da bu bölümleri hatırlatarak e, savunuyor kendini Yakup Kadri. Yani başlı başına köylüleri e, suçlamak ve eleştirmek değil ki bence son derece gerçekçi bir tabloda çiziyor. E, biraz tabii Yakup Kadri ortalamanın üstünde pesimist ve aşırı eleştirel bir insan ama bence köye dair sizin de dediğiniz gibi çizdiği antropolojik tablo son derece yerinde ama aydını da suçlamaktan da geri durmuyor. Sen, sen onlara ne yaptın ki Türk aydını, aydın olarak da ne biçeceksin gibi bir bölüm de var.